İpek Sabahlık, Osman Balcıgil, Destek Yayınları. Suat Derviş, hayata ağzında altın kaşıkla merhaba dedi. Son nefesini yoksulluk içinde verirken üzerinde saraylı annesinin hediyesi İpek Sabahlık örtülüydü. Ülkesi için en iyi isteyen aydınların gördüğü eziyetten nasibini fazlasıyla aldı. Bu yolda doğurmak üzere olduğu oğlunu kaybetti. Onlarca kez sinemaya ve sahneye uyarlanan Fosforlu Cevriye isimli romanında hayatının aşkını betimledi. Bu eseriyle sadece kendi ülkesinde değil pek çok ülkede de gönülleri fethetti. Nazım Hikmet'in "Başını eğemedim, gölgesini çiğnedim" diye şiirler yazdığı yıl Suat Derviş sadece on altı yaşındaydı. Sonra biri güreşçi, biri romancı, öteki gazeteci olmak üzere üç koca eskitti. Almanya'da Suzette Dolly ismiyle Almanların, Fransa'da Suat Derviş adıyla Fransızların kalbini çaldı. Yaşadığı dönemin kuşkusuz en iyi gazetecisi ve en çok okunan romancısı olan Suat Derviş'in soluk kesen dramını İpek Sabahlık'ta sevinerek, gıpta ederek, şaşırarak, acı çekerek okuyacaksınız.